Canlar hepinize selamlar. Dün video atamadık. Kırgızistan'da bir business yapacağız. Bir işe girdik. Daha farklı işlerim de olacak. Onları da size aktaracağım. Bugün bu iş ne? Süreç nasıl çalışıyor? Kemer sıkarak en ekonomik yöntemlerle bunu size göstereceğim. Bir tekstilci abimizin yanına gideceğim. O neler yapıyor size onları göstereceğim. Günlük bir vlog tarzında video olacak. Seviyorum sizleri. Size evin durumunu şöyle göstereyim. Malzemelerimiz geldi. Juice Spice pahta. Arginaldan ayırması bir ele bağısı dostlar. Yakın arada bulardı Atamoda degen Instagram saytında çıkaram. Bulcaktan katlalsanızlar bolot. Ata Moda Çekit K C. Tekstilci Ali abimizin yanına gidelim. Ondan bir manken alacağım. O mankenlere bu tişörtleri giydirip fotoğraflarını çekip Instagram'a yükleyeceğiz. Hadi bakalım. yedi yüz sekiz yüz metre yürüyeceğiz. Zaten şu trafiği gördükçe yürümenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi birazcık sokakları gezelim bakalım. Yusuf Abdurrahmanova, Sovetskaya, Moskovskaya. Buradan İbrahimova'ya çıkacağız. Bu arada karşıda dövizci var. Kurları görüyorsunuz. Dal özü baykem. <laughs> İnsanlar bizi halen Avtoreport olarak tanıyor. Geçerken direkt Avtoreport dedi bize. Şöyle arabalara göz gezdirelim. Kırgızistan'da eski plaka, Talas plaka. Şu an yeni plakalar bu şekilde oldu. Bunları da gösterelim. Genel olarak araç yoğunluğu Japon grubuyla Kore grubu arkadaşlar. Toyota'nın yeni Land Cruiser kasası. Sokakları gezelim. B M W'ler çoğaldı burada. Eskiden bu kadar B M W yoktu. G otuz kasa bu da. Bakın X beş. Bu caddeler elit caddeler kankalar. Alın size bir tane de yedi kasa Nardo. Oğlum algıda seçicilik, arabalara kayıyor gözüm. Bakın Kore grubu dedim ya. Hyundai, Hyundai, Kia, Hyundai, Kia Seltos. Yine Camry elli beş eski kasa, Kia Ceed. Yine bir M beş ama çakma M beş bu büyük ihtimalle. Honda, Toyota. Böyle sokak kenarlarında şorolar satılmaya devam ediyor. Ecem yürüyor. Evet, İbrahimova sokağındayız. Karşıya doğru geçiyoruz. Mekanımız tam şurada. Ali abimizin yanına az bir süre kaldı. Buradan karşıya geçeceğiz şimdi. Ali abimin sizlere yeni projesini de göstereyim. Adam kendi bahçesini yaratmış. Laboratuvarımı yaptım diyor. <laughs> İbrahimova altmış bir. Ta karşıdan adam kendi bahçesini yaratmış dedim ya, bak aha aha. Suluyor suluyor.
Bunlar kırmızıydı, yeşil yapalım Ali abi dedim. Bak on numara olmuş. Allah Allah. Nasıl bu?
Metehan, seninle gurur duyuyoruz.
Ben seninle gurur duyuyorum abi.
Metehan bak görüyorsun elli yaşından sonra bana neler yaptın yani.
Ali abim bu bir emeklilik projesi mi?
Evet, bu bir emeklilik projesi, hobi olarak başladık. Boş zamanlarımızda burayı değerlendiriyoruz. Buraya bir ay önce başladık. Yalnız deney yapıyoruz şu anda. İçerisini şöyle gördüğün gibi daha henüz bitirmedik. Deney aşamasındayız. Ne yapıyoruz? Burasını raflar yaptık. İçerisinden naylon koyduk. Altında tabii ki havalandırmak için ve fazla su ve havalandırmak için pet şişelerden havalandırma yaptık. Böyle ışıklandırma. Şunlar da bitkinin fotosentez yapması için kırmızı ve mavi renkli lambalarımız. Şu anda burada fasulye deniyoruz ve fasulye oluyor. Gördüğümüz gibi. Bazı tohumları hepsini ektik tabi. Salatalık, domatesler. Burası benim bahçem, evet abi, bizim bahçemiz. Gördükleriniz zaten bizim şeyler. Kendimizin çimlendirmiş olduğumuz salatalık yerleri şu anda. Gelişim aşamasında. Burası bizim çimlendirme alanımız. Gördüğün gibi öyle tarihlerini yazdım. Tutlar şu anda çimlendi, denedik, oldu. Marul ektik, maydanoz ektik tabi. Bunun yanı sıra çiçek, canlı çiçek yetiştiriyoruz.
Burada abi kendin çiçek yetiştirip kendin satacaksın. Tamam, tamamen doğal bir ortam olacak.
Öyle düşünüyorum, evet. Tamamen doğal bir ortamda, organik. Tamirat aşamasında daha bitmemiş burası.
Ali abim kaç yılını verdin Kırgızistan'a ya?
Kırgızistan'da, Kazakistan ve Kırgızistan tam otuz yıl oldu.
otuz yıl. Vay be.
otuz yıl oldu.
Bir ömür Orta Asya abi.
Aynen, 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 aynen. Bir ömür Orta Asya. Şimdi burayı ne yaptık? Kırmızı beyaz, kırmızı sarı boyatmıştık. Sen bir geldin. Dedin ki yeşil ve sarı olması gerekiyor. Hemen bir günde gece gündüz durmadan yirmi dört saat çalıştık.
Ama abi yeşil harbiden
Yaptık.
abi yeşil harbiden on numara olmuş ama bak.
Evet, evet. Yeşil on numara oldu.
Sarı güneş, yeşil sebze abi.
Evet. Evet, aynen öyle. Burayı da aynı şekilde yaptık. Şimdi buraya sokakta büyüyebilen, dışarıdaki ortama alışmış çiçekler ve bitkiler ekeceğiz. Daha önceden yetiştirmiş olduğumuz çiçeklerimizden bazılarını kendi eski mağazamıza koyduk Metehan'cığım. Tabi buraları sen dedin ki yapacağız Metehan. Buraya böyle girildiği zaman, değil mi? Ya buranın dizaynını sana bıraktık.
Evet abi, evet evet.
Yani böyle bir harika bir dizayn olacak, doğru mu?
Abi buraya girdiğin gibi doğal bir bahçeye giriyormuş gibi bir hissiyat oluşuyor.
Bir sokak yani, böyle bir yemyeşil bir sokak.
Aynen. Şehrin, Ali abim şehrin göbeğinde kendine bir habitat yaratıyor.
<laughs> Aynen öyle.
Vay be abim.
Eyvallah. Eyvallah Metehan'ım benim, sağ olasın. Gel abi.
Ali abimde proje bitmiyor. Girişimcilik ruhu hiçbir zaman ölmemiş Ali abimde.
Evet evet.
A doksan dokuz eski İstanbul Tekstil diyorsun Ali abi.
Evet evet İstanbul Tekstil'de A doksan dokuz yaptık. Allah'ın doksan dokuz adını uyarlayarak şöyle hilali aldık. Hilalle beraber güzel bir dizayn yaptık. Bu dizaynı da kendim yaptım ben. Burası da bizim Kırgızistan'daki mağazamız. İçeriye girdiğin zaman Metehan şöyle bir çek. Yani olmayan, olmayan bir şey yok.
Ey maşallah. Abi ürünler genelde Türkiye'den mi geliyor? Nereden geliyor abi ürünler?
Türkiye, Çin, yüzde yetmiş Türkiye, geri kalanı Çin. Buranın yerli ürünleri pek yok bizde. Gördüğün gibi temizlik ürünleri işte, mutfak eşyaları. Bak toprak kokusu burada da var Bedihancığım. Görüyor musun bak?
Var var abi, var var.
Yetiştiğimiz çiçeklerimizi buraya koyduk satışa. Yani çıkarttık şu anda. Tabii ki bu daha yeni başlangıç yani bu.
Bu sadece başlangıç diyelim abi, slogan.
Evet evet bunların, bunların binlerce çeşitleri olacak. Bu bölümden girdiğin zaman terliğinden çorabına gördüğün gibi Kızlara çeyizinden işte havlusundan, bornozundan, nevresim takımından yatak örtüsüne. Yani bulamayacağım bir şey yok. Yastıklar, yorganlar bizim imadımızdı.
Ey maşallah.
İmadı da durdurduk ama
Abi Türkiye'den izleyenlere de buradan seslenelim.
aynen hepsine selam olsun.
Neydi abi? İbrahimova altmış bir.
İbrahim Hava altmış bir, Moskovski Pravda.
Abi Trabzon, Trabzon plaka altmış bir.
altmış bir tabii denk geldi.
Abi denk geldi.
Denk geldi mi nasıl oldu bilmiyorum.
Yoksa sen özellikle sokağın adını falan mı değiştirdin abi?
<laughs> Yok yok değiştirmedik.
<laughs>
<laughs> Ama altmış bir öyle denk geldi kardeşim.
Buyurun gelin. Ali abimin hiç değilse bir çayını için.
Aynen kahvemizi, çayımızı üstüne yan tarafta kafemiz de var.
Muhabbetini, sohbetini.
Oraya da çekelim. Burada Ankara döner yapılıyor.
O detaylar abi, Türk bayrağı, Kırgızistan bayrağı. Ali abimden kaçmaz.
Tabii tabii önemli önemli. Evet, benim ofise de geçeceğiz şimdi.
Çaylar, kahveler.
Burası da bizim Ankara döneri. Ankara döneri burada sadece dana etinden döner yapılıyor abim. Sadece yani Kırgızistan'da ve Orta Asya'da bu bulup bulabilecek olduğun bu Mustafa Bey. YouTube kanalındayız Mustafa Bey şu anda. YouTube çekiyoruz. YouTube, YouTube'a reklam yapıyoruz. Yakın bir yer anlatıyoruz insanlara. Kırgızistan'a geldiğiniz zaman tek döner yiyebilecek olduğunuz yer burası. Et döner. Evet. Saf ettendir. Kuyruk yağlı.
Yakından, yakından çekelim abi.
İçerisinde bir gram, evet bir gram kıyma bulamazsın. Hijyenik bu ortamda. Ee, baklavamız zaten bizim Trabzonlu Mustafa'dan, Osman'dan özel. <laughs> Osmanlı reklamını yapalım bu arada. Evet burası nasıl böyle bir çek buraya böyle komple.
Abi dizayn, dizayn çok güzel olmuş.
Kırgızistan'a geldikleri zaman döner yemeye buraya gelmeleri gerekiyor. Şöyle geçelim. Mahalleyi gezelim. Mahalleyi gezelim Medancığım.
Abi mahalle epey gelişmiş zaten, Kırgızistan en merkez mahallelerinden bir tanesi burası.
Evet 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 aynen. Şimdi benim ofise geçelim Medan.
Geçelim Ali abim.
Ofiste aa.
Müsaittir diyorsun. Abi ben böyle haberle, habersiz geldim. Bakın arkadaşlar hiçbir haber vermedim. Ali abim doğuştan blogger yani adam.
Evet bizde
Doğuştan hemen başladı. Ben hiç haber bile vermedim. Geliyorum Ali abi dedi.
gerek yok abim. Tamam mı? Her zaman yirmi dört saat bizde ofisimiz, masamız, sandalyemiz, kahvemiz, yatağımız, tenceremiz her zaman hazır. Ofiste yemeğimiz de var hazır.
<laughs>
Şey var, mercimek çorbası ve bulgur pilavı var. Beğendin mi Medan bu?
Abi yeşil gerçekten on numara olmuş ya.
Ha?
Direkt ben buradayım demiş abi.
Özel yani. Özel seçtik. Gel abim bizim ofisimize geçelim. Buradan böyle giriyorsun abi.
Daha arkadaşlar bu arada burası bitmedi. Renkler vesaire değişecek. Daha saksılar vesaire gelecek.
Evet, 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 evet. Çok şey değişecek.
Ali abim diyor Ağustos'un sonuna doğru burayı da açacağız faal olarak.
Çok, çok. Burası bizim ofisimiz Medan. Gel abi.
Kaç? Abi sen yedi sekiz yıldan beri buradaydın herhalde o şey.
Bu ofis yedi sekiz yıl oldu bu bina, bu dükkanlar vesaire. Yani Türklerin tarihi bu. Yani bu e, bozev dedikleri çadır yani. Bizim Türklerin biliyorsun geleneksel olan bizim eskiden ismimiz İstanbul Tekstil.
Ota.
Sonra İstanbul Trend yaptık. Sonra İstanbul Trend'i değiştirip A doksan dokuza geçtik. Ama İstanbul Trend'in anısı var bizde.
on numara bayraklar vesaire. Turan bayrakların hepsi var abi.
Evet evet.
Tüm Türkiye Cumhuriyetleri var.
Türkiye, Kırgızistan hepsi var. Evet aynen öyle. Tamamdır kardeşim benim.
Maşallah abim ya.
Bunlar da bir görünüyor ama sinek için astık bunları.
Aynen aynen aynen. <laughs>
Sinekler rahat bırakmıyor bizi <laughs> medan.
<laughs> Herkese selam olsun.
Abim. Tamamdır. İşte Ali abimiz, Trabzonlu Ali abimiz. O, o, bir otuz yıla ömrünü verdi Orta Asya'ya.
Mekanımız burası. Evet abi, burada gördüğün gibi mutfağımız. Burası bizim mutfak. Burada şu an mercimek çorbamızı yapıyoruz.
Yeter abi.
Burada yemeklerimizi yapıyoruz. Buzdolabımız var burada bizim. Yani böyle ne yapalım ya işte emeklilik hayatı böyle oluyormuş.
Maşallah. <laughs>
Yaşlılık hayatı. Şimdi Metehan'cığım, burayı gördüğün gibi buraya kadar yaptık değil mi abicim?
Evet abi.
Burayı yeşillik ve ağaç dikeceğiz buraya. Ben diyorum ki burayı da gördüğün yeri de reis. Bunu diyorum düzeltelim biz komple. Aynı karşıya yaptığımız öyle yerden yüksek değil de şuradaki oturduğumuz şey var ya taş bir de elli altmış santim şu kadar yüksekliğinde. Şu bordürün diyorum şu içinden veya işte tam buradan. Reis böyle dümdüz gelelim böyle. Ne diyorsun? Yani burada bu otuz santim toprak bize yetiyor.
Kesinlikle abi. Aynı şekilde ter abi.
Yetiyor değil mi? Yeter abi.
Aynı o kaldırımın olur.
Şöyle diyorum aynen öyle devam edelim şöyle diyorum. Devam edelim reis, devam edelim. Gelelim böyle. Böyle gelelim reis. Şuraya kadar gelelim. Burayı böyle toprak yaptık mı abi? Burayı da diyorum ahşaptan böyle Türkiye'deki hani parklarda olur ya şeyler. Banketler var ya hani böyle insan oturması için. Buraya böyle evet evet bank gibi böyle arkasına böyle şey yapalım.
Bank gibi.
Yine ahşaptan böyle da buradan şuraya kadar şöyle. İnsanlar burada da oturur böyle güzel bir şey. Ne diyorsun?
on numara abi.
Nasıl olur? Olmaz mı?
Güzel olur. Güzel.
Şu yerdeki pislikleri de abi temizledik mi? Buraya beton döktük mü abi? Nasıl?
Çok güzel. Adamlar abi oradan zaten bak orada görüyorsun ya, adam oradan arabada otururken kafayı çevirdiği anda
Abi mecbur görecek burayı. Aynı aynı bu renkte burası oldu. Eğri büğrü olan şeyler var ya şunlar. Şunlar var ya eğri büğrü.
evet onları düzleriz onu.
Onları böyle giden çıta koyarız şuradan şöyle dümdüz yaparız abi. Burayı da boyattık mı reis? Ondan sonra biz abi o içerideki bizim mavi, kırmızı ve lambalarımız var ya reis.
Aynı, aynı şekilde. Buraya döşersin abi.
Mavi, kırmızı ve sarı lambalardan abi. Şuradan o lambadan bu lambaya kadar döşedik mi abi? Devam edelim abi.
Bura.
Ondan sonra buraya koyduğumuz çıta var çıta.
Evet.
Çıtadan da buraya böyle lambalar atalım mı böyle abi? Nasıl olur?
Oho abi, abi sen harbiden yani burası.
Yok gece bir düşün burayı, bir hayal et.
Ben sana söylüyorum. Kornaların bu gürültü kirliliğinin içerisinde sen burada steril bir ortam yaratıyorsun abi.
Adam geçecek buraya abi. Bence buraya geçecek adam abi. Böyle gelecek, tamam mı abi?
Tedavi, tedavi. Tedavi merkezi yazalım abi buraya.
Abi sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Ya psikolojik tedavi yeri burası abi.
Psikolojik rehabilit rehabilitasyon abi on numara.
Ama harbi olacak ama. Nasıl olacak? Burayı yapacağız reis.
Buradan geçen kadınlar bile abi hemen bak nasıl dikkatini çekiyor. Pencereden çiçek böcek görüyor.
Abi canım tabii canım, o pazarcılar hepsi geliyor. Pazara çalışıyor kadın. Pazarda pazarcılık yapıyor. Bana diyor ki gül bana da ver diyor. Ben de koyayım satayım diyor bana. <laughs> Biraz öyle diyor ki.
Ya işte abi.
Dedim ilk önce sen bana bir hediye gül getir.
<laughs>
Eniştene ondan sonra dedim ben o işe bakalım biz. Buraya dediğim gibi abi buraya iki tane böyle ahşap.
Hı.
Ortasına böyle dürgede gibi böyle çıta ve üstüne yine çıtalar böyle koyacağız abi. Arkada böyle yaslanmak için şey yapacağız. Abi insanlar burada oturacak abi. Nasıl?
Tertemiz abi. Burada adam mesela yani
Hatta ve hatta bunların aralarına da böyle çayını koyması için böyle şeyler yapacağım. Küçük küçük böyle iki kişinin yan yana oturup da böyle küçük bir masa, sehpa gibi bir şey, tamam mı reis? Çaylarını buraya koyacaklar böyle veya kollarını koyacaklar buraya böyle.
aynen. Abi adam sırf nefes almak için bile gelir buraya. Yani şu şehrin gürültüsünden falan nefes almak.
Evet. Bu görünmeyecek abi. Bu yok yani. Bunu kapatıyorum.
Aynen. Buna aynen.
Bunu abi kapatacağım abi. Bu böyle çirkinliği kapatacağım. Bunu ben bir şekilde kapatırım. Beşe beş çıtalar alırım. Bunu güzel gene sağlam.
Abi adamların da hoşuna gider yan tarafında. Güzel bir görüntü olur yani.
Ya o yan tarafın adam çok zengin abi. O mega konforun sahibi ilgilenmiyor ki adam. Dedim buna burayı sat bana dedim.
Hı.
Ben dedim yani sana dedim buraya dedim yapayım inşaatını. Bulayım dedim adam dedim. İnşaat dedim yapayım. Sana dedim işte on sene kira vermeyeyim dedim. on sene inşaattan sonra on sene sonra her şeyi sana bırakayım.
Yap işlet devret gibi bir şey oluyor.
Evet. Adam ne dedi biliyor musun? üç milyon dolar getir bana hadi sen kafayı yemişler.
<laughs>
üç milyon dolar zaten ben buraya yatırımcı bulurum. Buraya yapardım üç katlı bir bina. Verirdim burayı. Her, her bir yani metrekaresini yirmi dolardan anasını satayım ben. Burada çıkıyordu bana. Nereden baksan bin, iki bin, üç bin metrekare. üç bin metrekare. Bir metrekaresini hesapla otuz dolardan otuz bin dolar aylık gelirisi vardı bana. on sene çalıştıracaktım buraya işte. Yıllık hadi iki, iki ayına şeye çık. Masrafına, elektriğe vesaire çık abi. Aylık otuz bin dolar. on ayda üç yüz bin dolar tamam mı abi? on yılda otuz milyon dolar para yapacaktı tamam mı? <laughs> Nasıl? Ha?
Tertemiz çıkartırdın abi.
Deli paraydı yani.
Abi üç milyon.
Şuraya da yedi katlı bina çıkıyordu otel orası. Orası yedi kat.
Ha.
Sadece burası. Şu benim çadırın üst katı üstü var ya, oraya kadar çıkabiliyorsun buraya. Yasak çünkü daha yukarı çıkamıyorsun.
Ha, fazla fazla çıkamıyorsun abi.
Yok yok vermiyor. Üç kat yapılıyor işte. En alt kat otopark.
Ama temel, temel derin abi zaten. Temeli.
Otopark yapıyorsun ama reis.
Aynen abi.
Otopark yapıyorsun.
Mecbur artık zorunlu abi Kırgızistan'da.
Otopark yapacaksın abi çünkü alışveriş merkezi gibi bir şey yapıyorsan insanlar arabaların olması gerekiyor.
Ha. Tabii. Bir de artık zorunlu yaptılar abi çünkü arabalar sığmıyor.
Evet.
Herkes yolun ortasına park ediyor.
Ben iki gündür rahatım abi. Araba buraya park etmiyor kimse. Eskiden buraya araba park ediyordu da buraya iki tane üç tane araba. Ondan sonra araba buradan geçemiyordu abi. Şimdi araba parkı yok burada. Çok güzel. Tek araba geçip gidiyor abi. Hatta gelen araba geri geri gidiyor mecbur.
Tertemiz abi.
Oraya yaklaşamıyor da.
Aynen döneme. Aynen dönecek.
<laughs> Orayı güzel yaptık abi.
<laughs>
O plan tuttu. Onun altlarını da şey yapacağım. Şimdi altı boyat falan diyorsun ya. Bak altını şuraya kadar toprak koyacağım reis bak. Tam buraya buraya tahtayla buraya kapatacağım. Şuraya kadar toprak olacak burası reis. Şuraya kadar. Kapatacağım, dolduracağım buraya toprak komple reis. Tamam mı?
Evet abi.
Şurası da toprak olacak. Şurada çiçekler şu kadar şu kadar büyüyebilecek burada. Var ya şu sokaklarda hani parklara dikilen çiçekler seni.
Tatlı bir Evet evet. Tatlı bir görüntü olur abi. on numara görüntü olur.
Sen ne diyorsun abi? O karşı tarafı da yine püskürtme yeşille boyattıracağım.
on numara.
Kompresörle beraber karşı taraf var ya. O plastik kutu şeyler var ya şişeler.
Evet evet evet.
Onların da o dışındaki o Coca-Cola isimlerini alacağım oradan. Kompresörle boyatırken orayı o. Boyama yaparken hep karşı boyamış olacak onlarla beraber. Şişeler de boyamış. Evet. Tertemiz olacak. Harika olacak. Neyse ben burada bir iki ay daha zamanım var. İki ay daha, iki ay daha burada takılacağım.
İki ayda biter abi burası. İki ayda hem tam kafandaki projeleri oturtmuş olursun yani.
Biter iki ay biter. İki ayda biter abi. Adam iki ayda bitecek. Bu kablo mablo orada o pislikleri kaldırmam lazım. Onlara bir elektrik çağır bunlar toparlattırmak lazım. Dediğin gibi hareket sensörlü iki kamera koymak lazım buraya.
Aynen. Gece abi senin için rahat olur.
Bir buraya, bir oraya. <clears throat> Kameraları çok dibe koyduk abi. Az daha ortaya almak lazım ki. Bu kamera şimdi sadece oradan buraya böyle alıyor. Ortaya alırsak paralel bir şekilde ama o ahşap işi şimdi güzel oldu.
Bak. O kemer dükkanın içine iyi olur abi.
Ama tek o dediğim şekilde yaparsak nasıl olur ama?
O dediğin şekilde güzel olur. Çatı olur abi.
Benim o benim o ahşap şeylerim var ya, avizlerime tam ortadan böyle çekeriz ona reis.
Aynen. Tam ortasından da onları da sarkıttım var ya, burası bambaşka bir yer olur abi.
Sen ne diyorsun? Sarmaşıkları da sardık mı onlara? Boya moya lazım değil ona.
Değil değil değil. Vernik dedin ya, onlara bir ince vernik atarız yani.
Ve atmasa da gerek yok. Sarmaşık yapacaksak atmaya gerek yok.
Doğaldır. Aynen doğal durur zaten, sarmaşık kapa çıkıyor.
Zaten ahşap durdukça kendi kendine böyle koyulaşıyor yani. Anlatabildim mi?
Aa, bambaşka olur abi.
Hiçbir sıkıntı yok yani.
İç.
Şey alıyor, et rengini alıyor böyle ahşap.
O içeri girdin mi tahta kokusu var ya abi. İnsanı zaten o cezbediyor.
Evet evet evet. Cam cam kokusu, toprak ve cam.
Abi o çayı ay, çayı abi onunla içiyorsun.
<laughs> Ormandaymışsın gibi tamam mı böyle? Adam ormandaymış gibi tamam mı?
Ormandaymış gibi.
Hatta oraya bu ortaya diyorum bir havuz mu koysam böyle, tamam su böyle dönse böyle yalancı bir havuz var ya.
Yalancı havuz küçük bahçeye koyuluyor ya abi böyle.
Satılıyor ya böyle hani suyu böyle şey yapıyor.
Ha. Olabilir, süs sesi bile yeter abi.
Böyle aksın dönsün, aksın dönsün, aksın dönsün.
Sesi bile yeter. Aynen.
Yani bir motorcuk koyuyorsun bitti akvaryum gibi işte. Hepsi o kadar. Ne diyorsun?
Tertemiz, tertemiz olur abi.
İçine böyle ışıklar da yerleştirelim diyorum. Birkaç tane balık da atabiliriz ona.
Balık.
Evet içinde gezsin böyle. Süs balığı.
Abi balık malık çocuk mocuk geldiğinde yerde biraz şey olur ya.
Çocuğu mu, balığı mı yiyecek? Ya abi yerden yüksek olacak ya şu kadar.
Bunu
Balıklar aşağıda olacak.
Ha. Kedi alam abi, buraya bir tane kedi koy.
<laughs> Ya kedi, kedi uğursuzluk getiriyor ya.
Kedi uğursuz kedi.
Kediyi sevmiyorum ya.
<laughs> Abi cins bir tane aldın mı güzel olur. Kumunu mumunu koydun mu şey yapmaz.
Abi kediyle fotoğraf çektirmeye gelirler ha.
Maskot olur işte abi, ondan diyorum sana.
<laughs> Kediyle, kediyle fotoğraf çekecekler abi.
İnsanların buna ihtiyacı var. Aynen.
Kedi, kedi fotoğraf çektirmesi için abi adamlara para vermesi lazım işte.
Doğal bir ortam. Tabii. Tabii.
Kediyle fotoğraf çektirmek isteyenler işte kardal koyalım. <laughs> Hani var ya dağlara falan çıkıyorlar.
Aynen. Aynen.
Lan, <laughs> lan midilli dalalım amına koyayım.
<laughs> Abi buraya ayrı bir hayvanat bahçesi yaparsan.
Adam şurada yürüsün biraz midilli atlalım. <laughs> Ya amına koyayım ya. Midilli dalalım lan biz.
<laughs> Yılan mılan at abi dedin ya içeri. Kertenkele mertenkele koy.
<laughs> Kertenkele mertenkele koyalım.
<laughs> Olur olur abi.
Ama olur ha. Kertenkele olmaz da yani hayvanın bazı çeşitleri olur ha buraya. Küçük bir tane maymun koyalım mesela buraya.
<laughs> Maymun koydun mu çok iyi olur.
<laughs> Tavşan.
<laughs> Tavşan maymun olur abi. Tavşan olur mu?
Koku yapmaz mı tavşan?
Tavşan koku yapar da kedi yapmaz abi ya. Kedi temiz.
Kedi yapmaz. Maymun yapar mı?
Kedi temiz.
<laughs> Küçük bir tane maskot maymun.
Maymun abi yok. <laughs> Maymun nereden buluyoruz abi burada maymunu?
<laughs> Sipariş vereceğiz.
Rahatsız ederler abi. Maymun burada rahatsız eder burada.
<laughs> Gezecek işte orada <laughs> tut kolunu buraya kafasına göre. Maymuna diyeceksin de bir yere fasulye getir bana oradan.
<laughs> Yer, yer, yer.
Hep yer lan fasulyeleri şeyleri. Yer yer şeyleri yer.
Ektiğin her şeyi yer abi burada.
<laughs> Abi çiçekleri yiyorum piç.
<laughs>
Yer yer yer. Maymun işi olmaz reis. Ama muhabbet kuşu işi olabilir.
Muhabbet kuşu papağan olur abi buraya. Kuş sesleri muş sesleri abi on numara olur burada.
Abi papağan muhabbet kuşunu bir araştıralım biz. Dediğin gibi abi muhabbet kuşlarını da şu rafların herhangi birine koyabiliriz.
Tabi raflara abi koydum mu sesi yeter abicim ya.
Kuşun yemlerini falan da satarız.
Ha. İçeride ufak bir ses sistemi. Yağmur sesi, doğa sesleri falan.
Onu yapacağız abi. O bir şey değil. Onu çağıracağız bir şey. Bir, iki, üç, dört tane kolon koyacağız öyle. Küçük küçük kolonlar zaten bağlı bir şey değil. Kolonları koyduğumuz zaman abi bir tane şey koyarız öyle. Bir de pilik halinde abi çalsın ya.
Aynen.
O bir şey değil abi. Ortayı yarın sökerim reis.
Ortaya aynen yarın alırsın abi.
Orta boğdu içeri ya. Baksana şuradan sadece o şey görüyor. Şunu da alacağım la buradan. Şu var ya, şu ortadaki ikisi var ya şunlar.
Ha ortadaki aynen aynen. Direkt içerisi gözüksün abi.
Abi gölgecek abi. İkisini de alacağım abi. Komple attı.
Kepengi alacak mı abi?
He?
Kepengi.
Kepenk dursun abi şimdi almayacağım. O abi ben onlara hesaplattım. Onlar bağlı. Şu anda onlara gerek yok abi.
Yok kepengi değil. Şu ızgarayı, ızgara. Izgara var ya içeride.
Izgarayı alırsam şey yaparlar abi. Nedir onun ismi? Camı kırar içeri gibi. Cam, tek cam.
Abi kim kıracak burada camı girecek?
Ay, ay, ay. Çok sarhoş da var.
Diyorsun.
Ya, ya, ya. Şu anda gerek yok. O zaman buraya şey yapmazlar. Dükkanın var ya abi. Düğmeye basıyorsun jaluzi var ya böyle. Tık diye kapanması lazım abi jaluziyle beraber.
Ha.
Onu şu anda yapmayacağız. İleride abi o. Burası gerçekten güzel bir şey olacak reis.
İnşallah abi inşallah.
Vallahi bunu kafamızda şu anda yeni projeyi düzenliyoruz reis. Oradan oraya bir rampa. Şu giriş yerini oradan kapattığımız zaman oraya bir tane perde koyarız. O pislik, o pislikler var orada giriyor görmüyor.
Gözükmez.
Hepsini kaldıracağız abi. Hatta o çöp kovalarını bile koyu yeşile boyatacağız abi.
Ta her şey abi tek tek renk abi, tek renk.
Ciddi söylüyorum ha. <laughs> Koyu yeşil renk olacak yani.
İçeri giren adam tek renk ya gör.
Çöp kovalarını bile koyu yeşil renge boyatacağız abi.
En üstteki rafı o şekilde yaparsak Metehan, bence öyle yaparsak onu orasında kullanamıyoruz ya. Oraya dünya kadar malzeme lazım lan. Oraya boşu boşuna onu hani vitrin orada boş durdu mu çok abes gözükecek.
Tabii tabii boşu boşu abi. Abes gözüküyor.
Ama orayı kapattığın zaman alttaki vitrin tamamen dolduğun zaman harika bir şey olacak reis.
Aynen ve en önemlisi o tavandaki masraftan kurtulacaksın abi. Tavanın çirkinliğinden kurtulacaksın.
La beş altı bin somluk lamba cebimizde kalıyor reis.
Aynen. beş altı bin somluk lamba hem cebinde kalıyor hem içerideki konsepti güçlendiriyoruz abi.
Lambaları komple alıyoruz reis. Lambaları komple alıyoruz. Oraya sadece ortaya bir kablo bırakıyoruz abi. Ortadan böyle dört tane avizeyi asıyoruz. Bitti gitti abi. Loş bu ışık olacak orada.
Aynen.
Hepsi o kadar. Zaten şeydeki raflardaki o mavi ve kırmızı lambalar harika gözüküyor reis yani.
Harika gözüküyor abi.
Harika gözüküyor yani.
Onları düzene soktum mu onlar on numara gözüküyor.
Onları ayarlayacağım abi ben.
Aynen.
Onlara sıkıntı yok. Onları ben hepsini ayarlayacağım. Onları ayarlaması ayrı. Çünkü biri aşağıda biri yukarıda ya böyle. Tek onları şeye getireceğim abi. Tek bir hizaya böyle. Bir de lambaların bazıları yan yana, bazıları böyle.
Bak abi.
Hayır olmayacak abi. Hepsi aralıkları aynı ölçüde olacak hepsi. Hepsini söktüreceğim abi komple.
Evet evet evet. Simetrik olacak abi.
Veya kendim söküp yapacağım abi. Klips falan var bende.
Halledilir abi. Zamanla olur inşallah.
O basit şeyler. Yok basit şey yok. Çok basit. Şu an dursunlar abi. Orada şimdi e, raflarda ekili olan tohumların hangisi başaracak büyümeyi? Onlara da bakayım da ben.
Tabii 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 tabii. Onun da tespitine bak.
Yani en azından orada iki rafta böyle bir dörder metre rafta bir sebze falan kalırsa, sebze türü bir şey kalırsa abi. Deriz ki işte bak görüyor musun bu ilaçtan bu sebze büyüyor. Yani onlara sebzeyi de anlatmamız lazım.
Evet, evet.
Yani fasulye orada durabilir abi. Ha bak fasulye büyüyorsa fasulye büyüdüğü toprakta ve ilaçta neler daha büyüyebiliyor? Yani adam girsin Google'dan baksın abi yani veya biz anlatacağız ona neyin büyüdüğünü.
Kesinlikle abi.
Orada şimdi
Ben sana dedim ya Ali abi, kendi karakterini yarattığın zaman, yani sattığın ürünü o toprakta ben de kullanıyorum dediğin zaman tamamlayıcı rol oynar abi.
evet. Yani adam ne yapacak abi şimdi? Ha adam bak kabağında marul yetiştirmiş diyecek, tamam mı?
Evet.
Ha, ben de marul yetiştirebilirim evde diyecek. Evin odasında diyecek adam ben bir saksıda marul yetiştireceğim.
Bitti abi. Olay bitti aynen.
Anladın mı abi? Yani marul nasıl yetişti saksıda? Yani kapalı alanda, ışıksız yerde, güneşsiz yerde.
Evet.
Onu hesaplayacağız şimdi.
Tabii.
Mantık bu abi. Yani kadın gelecek ya, diyecek kadın ya ben bununla işte, aa burada diyecek işte ukrok yetişmişler.
Abi bir de art.
Ukrok diyor bunlar, ukrok hani kullandıkları şey.
Tabii tabii tabii.
Evet evde bunu yetiştirebilirim diyecek kadın.
Doğru.
Mantıklı değil mi abi? Yani ukroğunu demek ki evde diyecek ben böyle bir tahtadan bir şey yapsam onu da yetiştirebilirim diyecek.
Mantıklı abi. Evet.
Öyle yapacağız abi. Orada o iki raf kalacak reis.
Hayırlısı olsun bana.
Toprak kalacak yani.
Kalsın.
Ama şuradaki rafla buradaki o sarı kırmızı olan şu iki raf var ya reis.
Evet.
Onları tamamen söküyoruz. Bunların ikisi sökülecek abi. Orta komple sökülecek, açılacak burası ondan sonra. Nasıl?
on numara. Bak abi teknoloji o kadar gelişti ki şimdi sen hareket et, artık ben görevimi yapmıyorum. O kendisi hareket ediyor bak.
Ha bu öyle mi?
Tabii bak bir hareket et, yaslan arkaya.
<laughs> Estağfurullah.
Tabii abi tabii.
Güzelmiş abi.
Tabii bak.
Güzelmiş. Bu nasıl?
Sen kalk oraya git abi, bak seni çekecek. Kalk abi oraya git bak şimdi bak bak. Bak döndü şu an bak devam et. Bak bak.
Güzel işte bundan bana da lazım reis.
Tamam işte abi böyle konuşacaksın, anladın mı?
Bu, bu bana da lazım işte.
Bundan sana lazım. Bak bak bak. Abi böyle oturacağım bak bak.
Evet abi bana bu lazım işte. Ben çalışacağım burada.
Kalkacak hop hop.
Fidanları dikerken bana bu lazım.
Aha bak sen çekmiyorsun ha, bilgisayar çekiyor. Kendi yapıyor abi şu an.
Evet abi. Tamam. İşte bu bana lazım.
Olay bitti. Tertemiz.
Kaç para bu sistem komple?
Abi bu sistem bu yüz elli dolar falan bu.
Bu. Öteki de yüz elli dolar bu.
Ha, üç yüz dolara gider abi. Bu da ikisi.
üç yüz dolar alacağız.
Aynen. Tamam. Bu senin yüzüne odaklandı şu an sadece.
Tamam bak şimdi. Yüzüme kaldı değil mi? Yani burada ben çiçeği böyle işte o hazırlarken bu beni çekmesi lazım.
Tamam. Hazırla eğer eğer öyle bir şey yapmak istiyorsan abi, örnek veriyorum. Bunu aşağıya indireceksin. Çiçeğe odaklayacaksın.
Heh. Bravo, süpersin işte abi.
Bak gördün mü? Çiçeğe odaklayacaksın.
İşte burada ben anlatacağım, hem konuşacağım ama şey yapacak abi.
Evet. Örnek veriyorum. Gerçi bu şu an bu çiçekleri falan koyduğun zaman odaklar onu da. Şu an kıpırda o seni hep dönecek yani. Sana dönecek abi bak. Bak bitti. Gördün mü? Bak gel bak bak bak. Bak.
Güzel işte, makine güzelmiş reis.
Olay bu abi, sana bu lazım. Bu lazım.
Bana bu lazım reis. Ama burayı açtığım zaman lazım bana bu.
Tabi burayı açtığın zaman aynen.
Aynen öyle reis. Burayı açtığım zaman ben bundan iki tane alayım. Abi devamlı burada çalıştıkça kanal açsam bana.
Bak sen aynen burayı açacaksın, kendine şey yaratacaksın abi.
YouTube kanalı açsam bana. Instagram, benim bahçem, YouTube, YouTube abi, TikTok, TikTok gideyim bana.
Aynen.
Şimdi gideyim amına.
Aynen.
Ama ne, ne zevk alırım ha ben de.
Seversin abi, yaptıkça seversin abi.
Aa, hoşuma gidiyor amına koyayım ya.
Abi var yetenek. Bak on numara konuşuyorsun, sabahtır çekiyorum seni.
Ya muhabbet ediyorsun amına koyayım burada ya.
<laughs> Aynen.
Ne ki yani? Ha şu kablo mablo mesela onları hep akıllamamız lazım reis.
Tabii.
Kablo kanalları vesaire. Ama şu o lambalan bu lambayı kaldıracağız ya reis şimdi biz.
Evet.
Dinle beni bir. İki lambayı kaldırdığımızı düşün. O tam o sarının bittiği yer var ya. Yeşil, yeşille sarının bittiği yerden reis. Öteki yeşille sarının bittiği yere kadar içerideki lambalardan böyle boydan boya çekersek. Nasıl olur abi gece burası biliyor musun sen?
Hangi lambalar? Sen dedin ya abi üstü şey yapacağız diye.
He, o lambaları yaparsak.
Bak.
Var bende lambalar.
İşte o üstünü yaparsak o lambalardan şöyle çatı gibi yaparsak abi o zaman on numara olur.
Abi harika olur ya. Akşam var ya o sensörle şak diye yandığı zaman var ya.
Abi buraya ben sana bir şey diyeyim mi? Buraya onlar yandığı zaman buraya adam yeni araba maraba getirir, fotoğraf fotoğraf da çekerler, şey yaparlar. Güzel olur yani. Karpostal gibi olur abi.
Evet evet. Harika olur abi. Buraya şey de koyarız bir tane. Oşka'nın terminalini koyarız şuraya. Adamlar gelip onda para mara yükler.
Ee, gelir buradan terminal falan on numara olur abi. Hepsi hepsi.
Kira verirler la bize.
Ha?
Kira verirler bize kira.
Tabii tabii abi.
Dükkanda veriyorlar ya Optim alan şey var ya hani.
Kişilik üç bin som veriyorlar.
Aylık üç bin som veriyor bize. iki bin somuk şey elektrik yakıyor gerizekalı. Bir somuk çöp bırakıyor. Hiçbir karımız yok. <laughs> Amma hizmet yapıyorsunuz. <laughs> Estağfurullah estağfurullah. Şey Yunus gitti mi?
Yunus abi arayacağım şimdi onu ya. Ne yapıyor? Ben arayacaktı beni de arayayım.
Bence de gitmiştir ha.
Yok gitmedi, arayacaktı beni de boş boş olunca arayacağım dedi.
Sen ne uğraşıyorsun? Okulların reklamlarını yapalım. Üç tane dükkan var. Git daha orada satsınlar işte.
Abi şimdi bu futbol kadar geldi. Yunus abinin tanıdığım için onları eritmek lazım. On eriteyim onları.
E bana da söyledi. Dedim dükkanlara koy dedim. Sattıkça alsın parasını dedim ama.
Ya ben bakayım bir deneyeyim abi.
Ama biraz zor ha. Yani dükkanlarda mal satmaz olmalı.
Instagram'dan abi. Instagram'dan satar aynen.
Satar Instagram. TikTok, Instagram satar reis.
Aynen.
TikTok'la Instagram satar ben sana söyleyeyim.
Şimdi abi onları alacağım.
TikTok
O senin mankene giydireceğim. Tek tek güzel arka plan yapacağım. Fotoğraflarını koyacağım işte.
bizim şey de olur ha. İleride insanlar gelip burada giyim miyim getirip reklam da yaparlar.
E tabii ki abi yaparlar.
Ha?
Abi diyorum ya sana artık reklamı...
Öyle bir şak köşesi yapacağız ki abi. <laughs> Aa, burada bir video yapalım kendimize.
Bak abicim sen kendi karakterini yarattığın anda insanlar senin giydiğin tişörtü, saati soracaklar.
Evet evet.
Artık reklam böyle abi, parmağı gözüne sokmayacaksın adam. Ali diyecek sen bu terliği nereden aldın?
Sen niye geldin lan buraya? He? Güvercine bak abi ne güzel.
İlk Ali abinin bahçesinin ilk misafiri geldi.
Evet aynen.
Alalım abi direkt atalım bunu içeri.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ama o yazıları yazsak güzel olur değil mi lan?
Yazı
Reklam böyle pano mono çok şey olur. Abes olur abi. Yazı daha güzel olmaz mı?
Yazı tabii abi yazı güzel olur ya. Pano ama senin pano da iyi, ışık.
Onu kapının üstüne koyacağız reis.
Bak şey dedim ben, ahşap yani ahşapın üzerine var mı ahşap işi işleyecek abi benim bahçem. Gösterdim ya sana fotoğraf.
Ona gerek yok abi. Benim bahçemi biz ahşabın üzerine yapmayacağız abi. Ben sana diyeyim mi? Işıklı dükkanı yaptık ya kafede.
İşte diyorum ya daha doğal olması için dedim abi.
Onu ahşabın üzerine aslında doğal gözükmesi lazım evet.
Doğal gözüküyor.
Işıklı olmaz ki ama.
Abi ışığı Yandan ufak beyaz üstten veya alttan böyle şey yaptı.
Ledlerle mi veririz onu?
Aynen ledlerle verilebilir.
Kalıplarını aslında ben çıkarabilirim abi benim bahçem diye. Ben onu orada kardonlarla çıkarabilirim. O hilalleri ben çıkarttım işte.
Ha, güzel olmuş onlar.
Kardonları oturdum orada çizdim. Kovaların şeyi. <laughs> Ondan sonra o kardonları götürdüm o reklamcıya verdim.
Abi
Dedim ki bu, bu ayı dedim aynısını yapacaksın bana dedim.
sende yok yok abi ya.
<laughs> Şey ben tekstilde kalıp çıkarıyordum ya. <laughs> Onunla beraber ondan sonra adam gitti onları plastikte yaptı getirdi bana.
Güzel olmuş onlar.
Evet şimdi içeriği söktüğümüz zaman oradaki tahtalarımız da buradaki işimizi görüyor. Buradaki işimiz görülmüş oluyor tahtalarla beraber.
Evet, o taşı görmüş olur.
Evet abi burası altı dolmuş oluyor. Bir zil zil diyorlar burada dört buçuk metreküp. Burası şu an bir buçuk metreküp. Bir buçuk da altı yer. üç metreküp. Bir buçuk metreküpü de şuraya yaparız. Dört buçuk metreküp bitti.
Dört buçuk metre. Yani bitti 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 abi, bitti dediğin gibi.
Bitiyor ya. Olay bitiyor. Aslında buraya oturma yeri diye bunun üstünden mi tahta yapsak da böyle çiçek eksek diyorum şuraya. Koparırlar mı la bu çiçekleri şurada gece sarhoşlar maraşlar?
Yok abi, sarhoşlar gece çiçekle işi olmaz bence.
Ha? Şunun üstüne de yapsak güzel olur ha, harika olur biliyor musun? Oturma yeri değil de abi gelsin içeri girsin adam. Şuraya şöyle bir tahta koyup üzerine toprak koysak böyle var ya. Burada da çok güzel olur burası. Böyle da oraya kadar bak. Oradan da o köşeye kadar. Bak şimdi reis mantıklı ol. Oturma yeri yapacağız. Yatacaklar lan bunlar burada. Tam şuraya kadar diyorum şöyle. Aynı o yeşille yani bizim yer başladığı yerden birden yerine kadar yolun iki tarafı komple çiçek. Ağaç.
Paralel olarak yan yana.
Evet.
Olur abi.
Daha harika olur reis.
Olur.
Oturma oturma şimdi kaldırıyoruz. Şuraya bir tahta koyduk. Buraya bir tahta koyduk böyle.
Hı.
Toprağı doldurduk geçtik abi. Burada şu kadar toprak yetiyor.
Temiz.
Yani kocaman bir ağaç büyümeyecek burada. Şu kadar bir şeyler büyüyecek abi. Şöyle şöyle bir şey büyüyecek yani.
Güzel durur abi.
He?
Güzel durur. Güzel durur.
Güzel durmaz mı?
Güzel durur. Ama oturma yeri bir olsa sanki abi bir, birkaç kişi.
Oturma yerini abi, oturma yerini içeride otursun adam işte.
Bank.
İçeri, adam içeri çekeceğiz ya. Adam içeri çekmenin peşindeyiz şu anda. Zabor az bir şey geri çekse bize verse şurada bir iki metre bir yer. iki üç metre şurada bir yer verse şunu az bir şey geri geri ittirsek biz. Ki ittiremiyoruz. Burası tamamen çukur. Reis. <laughs> Burası çukurmuş anasını satayım.
Çukur abi, o çukurdur orası.
Evet çukurmuş reis. Bir metre bile mesafe yok. Meydan. Vallahi yok.
Yok mu abi hiç?
Olsa bundan ben bunun sahibini tanıyorum. Konuşurdum onunla beraber. Bir iki metre mesafe bize verseydi buraya böyle.
Abi burada bir metre yok da var yani yine seksen yetmiş santim vardır abi.
Ama adam orada nasıl oturacak abi orada?
Biraz böyle açtı mı ağaçlar var gerçi. Şu ağaçlar falan var da.
Ağaçları budarız güzel bir şekilde oraya bir şey yapardık abi. Bahçe gibi orayı. He? Aslında burası bahçe güzel olurdu ha reis.
Güzel olur.
He? Böyle küçük küçük iki üç tane kamella gibi böyle uzun şey yapardık buraya böyle. <laughs> Çay servisi falan yapardık.
İlk önce içerisine bitirek de abi. İçeride bitsin.
İleriye dönük düşünüyorum ama bu adamı tanıyorum ben.
Aynen.
Mal sahibi çok iyi bir tanıdım.
Abi.
Yani telefonu falan var bende. üç milyon dolar istedi benden.
üç milyon dolar ha, çok para.
Ya dedim ona ki burayı dedim bana versen. Düşündü, taşındı, gitti, geldi, gitti, geldi. Evrakları hali bende. <laughs> Tamam mı? Dedi üç milyon dolar da ver abi dedi. Dedim sen de ne yapıyorsun?
Abi o.
Kafayı mı yedin dedim. üç milyon dolar da bana dedim sen bir arada gördün mü hiç? Ben diyorum ona ki sen bana burayı ver. Ben buraya adam bulmuştum. Bir Uygur buldum buraya. Uygur bir buçuk milyon dolar yatıracaktı.
Hmm.
Zaten bir buçuk o yatırdığı zaman ben buraya başlıyorum o K F C, M F C bankalarla falan görüşecektim. Geriye kalan parayı da bak.
Ha, geri kal geri kalan paraları da oradan <laughs> kazanacak mısın?
<laughs> Alıyordum abi. Bir buçuk milyon dolarla ben buraya üç milyon dolar kişi bitiriyordum zaten.
Bitirirdi abi, biterdi.
Çünkü kurumsal şirketler minimum yedi yıllık anlaşma.
Hmm.
Kurumsal şirket diyor ki bana burayı kiraya veriyorsan diyor minimum yedi yıl bana diyor tapu kadastro müdürlüğü'nün anlaşma yaptı. Zaten ben ona on yıllık anlaşma yapacaktım. <laughs> Sıkıntı yoktu. O da bana şak diye parayı yatıracaktı tamam mı? Bir yıllık bir yıllık kiraları. Onlara otuz dolar değil de on beş dolardan verecek.
Sen de oradan oradan o parayı çıkaracaksın.
on yıllık kirayı bir anda alacaktım <laughs> tamam mı abi?
<laughs> Mantık vardı bende. Ve altyapısını da hazırlamıştım ama olmadı. Yani şurası misal. Bu sana şuraya abi. Burası benim olsa var ya şurası.
Tabii tabii şu tarafa falan.
Şurası komple ortada o gördün mü koridoru?
Evet.
yirmi o koridorun genişliği reis. Boydan boya koridor reis, tamam mı? Bu buraya komple vitrin yapıyorsun. O koridordan kafadan müşteriyi sokuyorsun içeriye, benim dükkandan abi. Sağlı sollu dükkanlar <laughs> yapıyorsun reis. Hepsini kiraya veriyorsun.
Hepsini kiraya veriyorsun abi. Bura pasaj gibi yani.
Ve şu anda aldıkları şu anda evet aldıkları kira.
Pasaj sistemi.
Sana sayıyorum abi. En kafadan alıyor bin beş yüz dolar. Buradan alıyor iki bin beş yüz dolar burası. Hesaplıyoruz abi, ne yapıyor? bin beş yüz, iki bin beş yüz, dört bin. iki bin beş yüz de buradan alıyor.
Üf.
altı bin. yedi bin dolar kira aldığını düşün. Ama benim dediğim gibi olduğu zaman abi burası on beş bin dolar kira alacak.
Senin dediğin gibi olsa, pasaj olsa abi. on beş bin dolar kira. Fazlasını alırsın abi.
Yani bir desene ki Ali alsam burayı yap. Ben yavaş yavaş oradan yapmaya başlardım yani. Ya bitirdikçe kiraya verip, bitirdikçe kiraya verirdim böyle böyle.
Pasaj gibi.
Giderdim yani, devam ederdim.
Pasaj gibi olur dediğin gibi abi.
Harika olur.
İçeride kuyumcusu, saatçisi, bilmem nesi hepsi olurdu abi.
Abi hepsi gelir ya.
Hepsi gelir.
Telefoncusu gelir, osu gelir, busu gelir, hepsi gelir abi.
Hepsi gelir abi.
İncik boncukçu hepsi gelir.
Aynen. Hepsi gelir.
Gelmeyecek bir şey. Burası güzel bir dükkan olur yani. Sağlı sollu dükkanlar çok harika olur burası. İyi muhabbet ettik ama değil mi? Güzel oldu.
İyi muhabbet ettik abi.
O güzel oldu ama.
Ben on numara oldu. Ben ufaktan kaçayım Ali abi.
Niye? Tamam.
Muhabbetin, çayın, her şeyin için çok güzel.
Mankeni kucağına mı götüreceğim?
Mankeni kucağımda götüreceğim. Hafif zaten.
O, onu bu poşete koyayım ben.
Yok. <laughs> Alayım abi, ne olacak öyle ya.
Yok yok poşete koyayım onu bir saniye.
Poşet var mı büyük?
Bulurum ben. Ayıp ediyorsun.
Dur abi.
Aa poşet işte bak. Al sana bir mavi poşet.
Aha on numara abi, tamamdır.
Geliyorum ben de şimdi. Dükkana kadar geçeceğim bir saniye.
Tamamdır. Tamamdır.
Telefonu alayım.